Aşık Veysel Şatıroğlu, 1894 senesinde Sivas'ın Şarkışla ilçesine bağlı Sivrialan köyünde doğdu. Şatıroğlu'ndan önceki soyadı Ulu'dur. Annesi Gülizar, babası Karaca lakabıyla tanınan Ahmet isminde bir çiftçiydi. Veysel'in iki kız kardeşi, yörede yaygınlaşan çiçek hastalığına yakalanarak hayatını kaybettiler. Ardından Veysel de 7 yaşındayken aynı hastalıktan ötürü iki gözünü kaybetti. Babası, Aşık Veysel'e oyalanması için bağlama aldı. Önce başka ozanların türkülerini çalmaya başladı. 1930 senesinde Sivas Maarif Müdürü olarak görev yapan Ahmet Kutsi Tecer ile Kutsi Bey tarafından düzenlenen bir şairler gecesinde tanıştı. Kutsi Bey tarafından verilen destekle çok sayıda ili gezmeye başladı. Aşık geleneğinin son temsilcilerinden biri olan Aşık Veysel, bir dönem köy enstitülerinde saz hocalığı yaptı. 1965 senesinde özel bir kanunla kendisine maaş bağlandı. 1970'li senelerde Selda Bağcan, Gülden Karaböcek, Hümeyra, Fikret Kızılok ve Esin Afşar gibi birçok müzisyen Aşık Veysel'in deyişlerini düzenleyerek seslendirdi. Aşık Veysel'in çocuklarından öğretmen olan Bahri Şatıroğlu, babasının yaşamını gün gün deftere almıştır ve Aşık Veysel hakkındaki pek çok çalışmaya kaynak kişi olarak katılmıştır. Ayrıca kendisi de babasının saz ve söz geleneğini devam ettirmektedir. Aşık Veysel'in eserlerinde Türkçesi sade ve anlaşılırdır. Dili ustalıkla kullanmaktadır. Yaşama sevinciyle hüzün, iyimserlikle umutsuzluk şiirlerinde iç içe geçmiş durumdadır. Doğa, toplumsal olaylar, din ve siyasete ince eleştiriler yönelttiği şiirleri de bulunmaktadır. Şiirleri, Deyişler, Sazımdan Sesler, Dostlar Beni Hatırlasın isimli kitaplarında toplandı. Ölümünden sonra bütün şiirleri ismiyle eserleri yeniden yayınlandı. 1952 yılında senaryosunu Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun kaleme aldığı ve Metin Erksan'ın yönettiği Karanlık Dünya filminde Aşık Veysel de rol aldı. Film, Anadolu'daki ekinleri cılız ve kısa boylu gösterdiği için yasaklandı. Filmde, kaçan eşi Esma'nın çorabına para koyma olayı gerçek olmamakla beraber özellikle kadın hakları aktivistleri ve geniş halk kitleleri tarafından gündemde tutulmuştur. Gerçek ise köye yeniden dönen Esma'ya mağduriyet yaşamaması için ölümüne kadar destek olduğudur. 2014 senesinin Kasım ayında Devlet Opera ve Balesi tarafından Aşık Veysel'in ölümünün 41. yılı anısına onun türkülerinden yola çıkılarak hazırlanan, tek perdelik dans tiyatrosu Dostlar Beni Hatırlasın sahneye konulmuştur.
17 Kasım 2014 tarihinde yapılan prömiyere onur konuğu olarak Aşık Veysel'in kızı Menekşe Süzer ve torunları Gündüz Şatıroğlu, Hayrettin Süzer, Nazender Süzer, Halil Süzer ve Gülizar Bulguer katılmıştır. Gösterinin rejisörlüğünü İhsan Bengier yaparken gösteride Almula Ersoy, Ayşegül Aydemir, Deniz Alp, Sevim Başol ve Müge Gündüz gibi isimler yer almıştır. Aşık Veysel, 1973 senesinde akciğer kanseri sonucunda hayatını kaybetmiştir. Aşık Veysel'in hayatını anlatan bir başka film olan Aşık, 2016'da çıktı. Bilal Babaoğlu tarafından yazılıp yönetilen filmde Aşık Veysel'i Emirhan Kartal, ilk eşi Esmai Meltem Miraloğlu ve ikinci eşi Gülizar'ı Aşık Veysel'in torunu tiyatro oyuncusu Yeliz Şatıroğlu canlandırmıştır. 2023 yılında Sivas Atatürk ve Kongre Müzesi'nde anısına bir oda oluşturuldu. Odada Aşık Veysel'in kişisel eşyaları, fotoğrafları, silikon heykeli, plakları, kasetleri ve köy yaşantısını yansıtan eşyaları yer aldı. Halk ozanı Aşık Veysel'in yaşadığı Sivrialan köyündeki evi 1982 yılından itibaren Kültür Bakanlığı tarafından müzeye dönüştürülmüştür. Aşık Veysel'in kişisel eşyaları, sazları ve fotoğraflar bulunmaktadır. Aşık Veysel Kültür Derneği, 1972 yılında Aşık Veysel Şatıroğlu'nun izni alınarak kurulmuştur. Derneğin amacı, halk ozanını bütün yönleriyle tanıtmak ve yaşatmak için sosyal ve kültürel faaliyetler yürütmektir. Dernek kurulduğu günden bu yana özellikle Aşık Veysel'in ölüm yıl dönümü olan 21 Mart haftasında anma programları düzenlemektedir. 1972'de kurulan derneğin faaliyetleri ülkenin siyasi değişimlerinden etkilenmiş ve zaman zaman kesintiye uğramıştır.